Aspirin mi? Yok ya, onun bir ilacı var. Glukozamin diye onun bir ilacı var. Onunla iğne yapması lazım veterinerin.
Bilmiyorum ki abi.
İğne yapınca o arkaya bacaklar iyi geliyor yani hani.
Doğru, arkada oturup kalkmada sıkıntı var.
Tabii tabii, o arkaya iğne yaparsa o bacaklar kalkıyor ama. Veteriner glukozamin diye bir şey var. O iyi geliyor bacaklara. Kireçlenme ya. Ondan yani. That's friend. Şükret'in sanayideki arkadaşı. Good dog. Good dog. Good dog. Bak yaşlı o. Bak 14 yaşında o. Abi selam, nasılsın? Sağ ol, kolay gelsin.